Mükemmel pürüzsüzlükte ve parlaklıkta üç D baskıları zahmetsizce nasıl elde edeceğinizi öğrenin. Birinci adım, birkaç mıknatısa, birkaç kağıt havlu yaprağına, asetona, üç D baskılarınızı biraz yükseltecek bir şeye ve onları içine koyacak bir şeye ihtiyacınız olacak. Asetona dayanıklı sertifikalı bu plastik kabı kullanıyorum. Ve kısa bir yan not. Bunu kendi sorumluluğunuzda ve iyi havalandırılan bir alanda yapın. Çünkü aseton buharları her türlü kötü yan etkiye neden olabilir. Önce güvenlik. İkinci adım, kağıt havluları mıknatıslarla duvarlara asın. Üçüncü adım, modelleri buharın altta birikmemesi için bir yarış platformuna yerleştirin. Dördüncü adım, asetonu kaba dökün ve kağıt yapraklarının üzerine mümkün olduğunca eşit bir şekilde dağıtın. Asetonu modellerin üzerine dikkatlice koyun ve üç D baskılara aseton damlatmamaya çalışın. Pürüzsüzlük, süreye ve buhar odasının kalitesine bağlı olacaktır. Sürebilir. İstediğiniz görünümü elde etmeniz on dakikadan birkaç saate kadar. Bu modeller haznede beş saat kaldı. Plastiğin çözünmeyi durdurması için birkaç saat beklediğinizden emin olun. Böylece üç boyutlu baskıyı deforme etmezsiniz. İşte sonuçlar, birden ona kadar bir ölçekte, hem A S hem de A B S Plus, ne kadar parlak olduklarına dikkat çekiyor. İşte buharla pürüzsüzleştirmenin yolu ve üç boyutlu baskı katman çizgisi görünümünü temelde ortadan kaldıran bu harika teknikten hangi malzemeler faydalanabilir? İyi.